Şimdi ne yapıyoruz bugün?
Evet. Bugün e, rulo lahmacun börek yapacağız.
Hı hı.
E şimdi malum yaz, çocuklar evde ve hep açlar Derya Hanım.
Ay bizim de öyle, niye böyle çocuklar?
<laughs> Çocuklar.
Yani böyle hep atıştırmalık bir şey istiyorlar.
Çocuklar evde. Aynen. Hep aç çocuklar. Onlar için güzel bir börek yapacağız bugün.
Şimdi şu, şundan kardeşinin e, çocukları ne kadar oldu ikizler?
<laughs> İkizlerim. İki yaşında oldular.
İki yaşında, işte bizim Ömercem de iki buçuk yaşında. Sürekli kıtır istiyor. Kıtır bir şey istiyor. Sürekli ya ya bir galeta. Babaanne kıtıy var mı diyor bana.
Ay canım benim. <laughs> Ay canım.
Kıtıy var mı? Her geliyor hep kavanozlara bakıyor böyle. Ondan sonra <laughs> her kıtırı da veremiyoruz tabii.
İşte hep açlar <laughs> çocuklar şimdi. Büyük küçük ama.
Her kıtır olan e, şeker falan vermiyor annesi.
Herhalde. Aynen. Aynen. Ben malzemelerle başlayayım mı Derya Hanım?
Bu, buyur.
Üç tane yufkamız var. Önce bir sos hazırlayacağız.
Tamam.
Sosumuz için bir çay bardağı.
Bak çok güzel bu. Çok da ekonomik ayrıca değil mi?
Evet.
Güzel. Kaç kişi doyar bundan?
Rahat sekiz on kişilik bir rulo yaptığımız zaman zaten çok kalın oluyor.
Oh.
Onun bir dilimi gayet doyurucu yani.
Faruk göz dikti buna. Ben biliyorum.
Yani bir akşam yemeği olarak bile yaz, yazlıklarda yanına bir ayran, bir limonata nefis.
Oh, gerçekten.
Nefis.
Şimdi Faruk'un böyle göz diktiği bazı yemekler oluyor. Çok e, seviyor. Bazı şeylerle de böyle çok sağlıklı şeylerle hiç ilgilenmiyor. <laughs>
Sağlıklı şeylerle arası yok yani.
Evet.
Bir çay bardağı,
Ama Canan Karatay ne diyor? Lahmacun yiyin diyor. Canan Hanım, yakında bekliyorum sizi buraya.
bir çay bardağı da sütümüz var.
Evet.
Daha önce Canan Hanım'a da bir kolay lahmacun yapmıştık bir geldiğinde.
Evet, evet, evet yapmıştın. Karıştıralım mı?
Evet. Bir tane de yumurta ekliyorum.
At bakalım.
Bir çay kaşığı da karbonatımız var. Bu bizim sosumuz. Yufkaların arasına süreceğiz. Burada da üç tane yufkam var. Ben isterseniz yufkaları yaymaya başlayayım mı Derya Hanım?
Ya ya sen, ben bunu çekiyorum.
Şimdi ben birinci katını koydum tepsimin içerisine fırın.
Üç yufkayla oluşu da çok iyi.
Evet, üç yufkayla birinci katı yaydım.
Çok iyi.
Gördüğünüz gibi dışarı taştı. Şimdi sosumdan kaşıkla alacağım.
Hı. Bunu kaldırdım.
Evet. Bayağı bir bulamaç gibi sosumuz. Gayet koyu.
Hı.
Bunu içerisine üç katında yayacağım. Şimdi birinci katını yaydım. Şöyle kaşıkla da biraz her tarafına bulaşsın. Bu bir. Bu üç katta bu sosu bitireceğim.
Tamam.
Ama hepsinde yufkalar şöyle, şöyle yapıyorum. Kenara taşıyor.
Tamam.
Hiç içerisine
Ay bu çok güzel bir şey. Süper.
gelmeyecek. Şöyle yayıyorum. Tekrar şimdi göz kararı bir kat daha kalacak şekilde sosumu döküyorum.
Şimdi yaydık. Şöyle.
Sen üçüncü yap, şeyi yapana kadar ben seyircilerimize çok güzel bir şey e, şurada e, dondurucuda e, birisi beni şurada iki dakika görebilir mi?
Tamam.
<laughs> Kaşığı dondurucu diye koydum, onu alıyorum. Aldım. Bakın dondurucuda. Çocuk bir yere düştü. Bir şey oldu. Allah korusun. Siz bir yere çarptınız. Ben demin şu masaya böyle bir çarptım yayın öncesi. Ee, şimdi Nüket Eroğlu da bizim de olacak. Ee, bir şey oldu. Dolabınızda bir tane donmuş kaşık olsun. Ser, takım bozulacak ama ne yapalım? Ee, çocuk alnını çarptı. Tık. Donuk bu. Koyuyoruz. Elini çarptı. Tık. Koyuyoruz. Dizini çarptı. Koyuyoruz. Bunu oğlumdan öğrendim, Mert Baykal'dan. Ee, vallahi çok e, şey bir şey, bir numara. Size göstereyim dedim, şeflere de biraz zaman kazandırayım diye. E, aklında olsun. Size her eve lazım. Her eve lazım. Gerçekten çok e, şey e, iyi bir numara.
Evet.
Dondurucuda bir kaşığınız olsun. Yani e, çocuk e, düşe kalka büyür e, derler. E, hiç tehlikeli bir şey olmasın aman.
Evet. Üçünü hepsini dışa taşıyacak şekilde koydum. Üç katın içerisine iç malzememi bitirdim.
Tamam.
Hiç kalmayacak malzeme.
Tamam.
Ve üç taraftan bunu bu şekilde katlıyorum.
Katlıyorsun. Pek de güzel yapar her şeyi.
Şöyle.
Heh.
Teşekkür ediyorum. Şimdi bunun bir iç malzemesi var. İç malzememizi de hazırladıktan sonra bu burada duracak. İç malzememiz için iki yüz elli üç yüz gram kadar kıymam var.
Evet.
Burada minik minik doğradım. Sivri biber iki tane, üç tane doğradım ben. Ee, iki tane orta boy doğradım. Bir tane de büyük olabilir kırmızı biber. Burada da iki tane orta boy kuru soğan. Bunlar küçük küçük biz makineden geçirdik. Daha pratik, daha kolay.
Tamam. Eğer elinizde doğrarsanız size küçük bir e, şeyim var. E, bu bir metal sabun. E, soğanı doğradınız, sarımsağı kestiniz, elleriniz feci kokuyor. Hemen bunu musluğun altında böyle yaptığınızda metal sabunla elinizdeki koku gidiyor.
Hmm. Çok güzel.
Ben bunu stüdyoya koyuyorum arkadaşlar. Elleriniz soğan olursa buradan alır, bununla e, yıkarsınız, orada dursun.
Yıkarız. Çok güzel.
Mesela e, eldivensiz yaptın diyelim, doğramadın.
Tabii. Şimdi sarımsak iki üç diş kadar.
Evet.
Soğanımızı alıyoruz içerisine.
Oh.
Şimdi lahmacun olduğu için bol soğan ve biber kullanıyoruz.
Oh. Salça malça koymuyorsun.
Hayır hayır kullanmıyoruz. Şimdi tuzumuz, karabiberimiz ve kimyonumuz var.
Oh, çok güzel. Değil mi Faruk?
Şu tuzu ben şöyle koydum.
Malzemeler nefis.
Bir çay kaşığı kimyon.
Domates salça koymuyorsun ki sulandırmasın.
Sulanmasın diye.
Aynen.
Evet, domates şimdi koyarsak sulanacak. Ha, domates koymak isterlerse yağ da kullanmıyoruz.
Yağ koyuyor musun?
İçinde var.
Evet.
Bir çay bardağı kullandık.
Tamam. Ha, içinde var.
Orada var.
Tamam, okey.
Yalnızca su. Domates eğer kullanmak isterlerse de iç kısmını alıp yalnızca dış kabuğunu alıp dış katmanını alsınlar.
Ha, suyunu.
İçindeki o sulu çekirdekli bölümünü o çok sulandırıyor.
Evet. Tabii çok sulandırır.
Onu kullanmasınlar. Başlıyoruz bunu yoğurmaya. Yoğururken de daha rahat yufkamızın üzerine sürebilmek için yaklaşık yarım su bardağı su ekleyeceğim ben. Ama baksınlar, belki birazcık daha fazla da isteyebilir. Şöyle karabiber, tuz, hepsi birbirine karışacak.
Yalnız bu çok pratik.
Fırınımızı açtık.
Hatta bizim prodüksiyon zengin, kıymayı bol bile tutmuş.
<laughs> Evet.
Ya da senin elin bol. Ne kadar kıyma var orada?
üç yüz gram zannedersem, iki yüz elli üç yüz gram yeterli.
Ha, üç yüz gram, iyi. Yani iki yüz elli iki yüz de yeter buna.
iki yüz de olur.
Biberi bollaştırın.
Aynen, aynen, aynen.
Evet.
Şimdi hepsini birazcık daha ben su ilave, böyle elinizde hmm, sürmesi kolay olana kadar su ilave edebiliriz. Bu kadar. Hazır. Şimdi bunu yufkamın üzerine
Ee, şimdi ne olur çok fazla yemek bizim Türk adetlerinde çok yaparız. Bunun yanına başka bir şey yaparız, onu yaparız, bunu yaparız. Böyle alıştırılmışız ama bunu biraz e, kırmak lazım.
evet.
Şu ve yanında bir kefir, bir tane ne bileyim bir proteinli yoğurt, e, çok güzel, onlara bayılıyorum. E, yiyebilirsiniz.
Biz mesela
Bir e, ayran olabilir, bir cacık olabilir bunun yanında.
biz o dediğiniz gibi şimdi mesela akşam yemeklerini tek çeşite düşürdük.
Değil mi?
Tek çeşit.
Aynen.
Öğlenleri tek çeşit, akşamları tek çeşit. Hani onun yanına pilav da yapayım, makarna. Makarna yapıyorsak soslu, mantarlı, tavuklu bilmem ne bir makarna yapıp yalnızca makarna tüketiyoruz mesela.
Evet. Şimdi ikizler ve kardeşinin e, karşılıklı oturuyorlar.
Evet.
Bir de çok tatlı bir kedisi var Sibel'in.
Evet.
<laughs> Onu şeye koyuyor, götürüyor.
<laughs> Arabası var.
Bir arabası var, bebek arabası kedinin.
<laughs> Onu ben yurt dışından getirdim.
Ama kedi için özel, bir dakika.
<laughs> Özel kedi için.
Ama e, kedi, bebek kedi arabası. E, şimdi böyle aynen aynen.
Aynen. Bebek arabası kedi için olanı.
Onu böyle koyuyor kediyi. E, araba puset şeklinde böyle ama e, şeyi var, kafes gibi de aynı zamanda çıkmıyor.
Kafesi, tül etrafı.
Doktora onunla gidiyor.
Evet, veterinerimiz çok yakın. Yani yakın derken taşımak için uzak ama bir taksi çağırmak için çok yakın. Yani duraktan taksi çağırmaya utanıyorum.
Evet. Zaten e, taksiler kedi köpek deyince bir dur oluyorlar.
<laughs> Yani kafesinde de olsa dediğiniz gibi.
Yani evet, tamam.
Evet.
Şimdi bu kaç dakika ne kadar pişecek? Başka hiçbir şey koymuyorsun.
Bu iki yüz, hiçbir şey yok. iki yüz derecede fırınımızı çalıştırdık. Bir beş dakika önce iyice kızdı.
Tamam.
Nar gibi kızaracak. Altı da üstü de kontrol edeceğiz.
Tamam.
Kızardığı zaman alıp rulo yapacağız.
Keseceğiz. Çıtır çıtır. Ha, rulo yapacağız.
Rulo yapacağız. Ondan sonra dilimleyerek servis edeceğiz.
Süpersin. Evet. Evet.